Lütfen düşme, tamam mı? Teşekkürler. Bu arada gömleğim anneannemin. Ondan ödünç almıştım bunu.
Learn the chorus. Gave you my heart for one evening.
Günaydın. Saat 8'den beri ayaktayım ama saat 10'a geliyor ve ben ancak ayaklanabildim. Bugün günlerden pazartesi ve benim bugün vergi dairesinde, nüfus müdürlüğünde falan böyle bayağı evrak işlerim var. O yüzden erken kalkıp bir an önce o işlerimi halletmek istiyordum ama maalesef banyo sırası bir türlü bana <laughs> gelemedi. Herkesin sabah duş alası geldi bugün evde. Halletmem gereken sıkıcı işlerime sizi de dahil etmek istedim. <laughs> En azından biraz daha eğlenceli hale getirebilirim. Sıkılmayayım, sizi de yanımda götüreyim istedim. Ayağımda pantolon var. <laughs> Saat 9.50 ve uzun zamandır ilk defa bu saatte pantolon giyiyorum. Gerçekten uzun zamandır, abartmıyorum bu arada. Pantolonun ne kadar rahatsız bir kıyafet olduğunu düşünmeye başladım. Size de öyle olmadı mı? Eşofman giye giye, yani böyle rahat kıyafetler giye giye artık normal günlük giydiğim, dışarı çıkarken giydiğim kıyafetleri bayağı rahatsız bulmaya başladım. Her neyse, güne daha fazla geç başlamak istemiyorum çünkü işim ne kadar uzun sürecek bilmiyorum. Bugün halletmek istiyorum çoğu işimi. Bir kahvaltı hazırlayayım. Bir yandan da günlük tutmak istiyorum. Journaling. Son zamanlarda yaptığım en güzel şeylerden biri, sabahları kalkınca kendime küçük notlar alıyorum. Dün gece gördüğüm bazı rüyaları kaydediyorum çünkü çok ilginç rüyalar görmeye başladım. Bugünkü günlük hedefimi, ne için minnet duyduğumu vesaire o tarz şeyleri yazıyorum ya da bugün neyi amaçlıyorum onları yazıyorum. Benim için de günü daha keyifli ve verimli kılıyor. O zaman güzel bir hafta olsun. Şeyi söylemeyi unuttum. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. O yüzden beni izleyen bütün kadınların Kadınlar Günü, kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun. Siz bunu izlerken 8 Mart çoktan geçmiş olacak ama olsun, buradan da söylemek istedim. Keşke Türkiye'de kadınlara biraz daha değer verilebilse, dövülmese, hor görülmese, daha bilinçli olarak bunun önüne geçebiliriz bence. Üzücü, tatsız bir haber aldım zaten hafta sonu. O da birazcık canımı sıkmıştı. Neyse, hadi günümüz başlasın.
Birazcık geç kaldık galiba. Yani evden çıkmak için geç kaldım. Daha erken çıksam daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Bir an önce halledeyim de şu işleri. Biraz tatsız ve sıkıcı işler maalesef.
Oh, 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 oh.
Okullar açıldığı için ziller çalıyor. İlk belge tamamlandı. İyi bari ya, işim kolay gidiyor. Çok zorlanmadım. Mutluyum.
All right. Gave you my heart for one evening. Girl, you changed up like the seasons on me. You broke my heart for no reason. That's just fucked up. That's just fucked up. Yeah. Gave you my heart for one evening.
Tarçınlı kek gibi kokuyor.
Girl, you changed up like the seasons on me. You broke my heart for no reason. That's just fucked up. That's just fucked up. I didn't know I could love you. Yeah. But when I saw you come put no body above you. Yeah. I didn't think you would turn on me. Turn on me, but yeah.
Ecem bir yandan derste, okulu başladı tabii. O yüzden hocaları soru soruyor. <laughs> Cevap verdim diye seviniyordu. Dışarıdaki işlerimin çoğunu hallettim ama bir görüşme yapmam lazım. O yüzden bir saate kadar tekrar dışarı çıkacağım. Sabah çok yiyemediğim için, yani böyle atıştırmalık gibi oldu, hızlıca yediğim için acıktım. Saat 1'e geliyor zaten. Biraz daha hafif bir şeyler yemek istedim. Yulaf yaptım kendim. Aşırı hafif de değil gerçi, içinde süt var ama vişneler çok ekşi. Bu hafta bu kitaba başlayacağım. Geçen hafta sanırım hiç kitap okumadım. Genelde film izledim ya da bir şeyler izledim. Bu hafta tekrardan kitap okumaya başlıyorum. Bu kitabı okumak istiyorum. Bayağıdır okumayı düşünüyordum aslında. Elimde de vardı ama bir türlü başlayamadım. Nedense bazı kitapların hep başlamanın yeri ve zamanı olduğunu düşünüyorum ama öyle düşündükçe de kitaba başlayamıyorsunuz. O yüzden dedim ki daha fazla bekletmeyeyim ve şu kitaba artık başlayayım. Önerilen listesinde hep görüyordum bu kitabı. O yüzden de okumayı çok istiyordum. Bakalım beğenecek miyim? Böyle roman gibi değil zaten. Röportaj tadında sanki. Soru cevap gibi çünkü. Bakalım. Merak ediyorum.
I can be your third man doll, just a symptom you've forgotten.
Bilmiyorum.
Yok artık. <laughs> Bastım sanıyorum.
Hayır, kendi iptal etmiş, beklettik ya. Benim de ben de.
Benim fotoğrafımı çeker misin? Hayır. <laughs> Lütfen.
Hayatımıza renk kattık.
Şimdi seni buraya koyacağım.
Oradan düşeceğim.
Lütfen düşme, tamam mı?
Müzik açalım sonra.
Teşekkürler. Müzik açmayalım şu anda. Ecem'le birlikte dışarı çıkıyoruz. Ecem'in bir arkadaşını daha alacağız. Yarın uçağı var Ecem'in. İstanbul'a dönüyor. Okul açıldığı için. Geç bile kaldı aslında. Evet. Biz de şöyle bir dışarı çıkalım dedik. Değişiklik olur. Cafeler açıldığından beri bir kere gittik. Ne taraftan gitsem daha mantıklı?
Sağdan.
Kamera çok sallanıyor.
Me in your pocket, turn on the television now. Set me in the corner now in Technicolor.
Kameran çok iyi çekiyor ha. Ben seni böyle çekiyorum.
Don't you me out. Painting on my features and everything you needed. Don't put me on the shelf, no. I never find another. Don't ask me what my name means. I don't believe in that. Conversations one sided, pull my strings and watch me come apart for you. I don't believe in that. Trouble speaking whenever you're around, and tell me what you wanna do. I don't believe in that. Wooden pieces inside.
Bu aralar, ay şunu çıkartacağım, nasılsa arabaya bineceğim şimdi. Bu aralar kruvasan yemeye <laughs> doymuyorum gerçekten. Evde kruvasan yaptıktan sonra burada yeni bir kruvasan kafe açılmış. Buraya geldik geçen gün annem, Ecem, ben. Ve bugün yine oraya geldik. Yani burada aşırı gezecek cafeler falan yok ama cafeler açıldıktan sonra böyle biraz daha dışarı çıkma isteğim arttı. Yalan yok. Gerçekten artık bunalmıştım sürekli evde olmaktan. Ay, hava da çok soğudu. Küçük bir tatlı kaçamağı yaptım. Fıstık ezmeli kruvasan yedim bu sefer. Yine çok lezzetliydi ama biraz kuruydu. Bugünkü eğlencemiz bu şekildeydi. Artık bir daha da gelemem sanırım çünkü yakın bir zamanda Ankara'ya gitmeyi planlıyorum. Ankara'yı aşırı özledim. Şimdi buradan
Watch me come apart for you. I don't believe in that.
I don't believe in that.
Evet, bugün her şeyi, her yeri gezdiğim, çok yorulduğum, çok dolu bir gün oldu. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Bu konuda mükemmellik akıyor her şeyden. Neyse işte şu anda eve geldik. Asansör bekliyoruz. <laughs> Görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum.
You're painting on my features and everything you needed. Don't put me on the shelf, no.
Deep
I never find another. Don't ask me what my name means. I don't believe in that. Conversations will silently pull my strings and watch me come apart for you. I don't believe in that. Trouble speaking whenever you're around, and tell me what you wanna do. I don't believe in that. Wooden pieces inside you pull my strings and watch me come apart for you. I don't believe in that. I don't believe in that.
Bienvenue à tous et à toutes au championnat interstellaire de tennis. L'usage d'appareils de téléportation et la transportation cybernétique, ainsi que la photographie avec flash est strictement interdit durant le match.
I wonder what you dream about. You're smoking out the window. Oh, darling Geppetto, I'm wishing on a star too. Grow legs and start talking, walking right beside you. Cut off the strings and put me down. Tell me what I'm missing. Oh, I never listen to the crickets on my shoulder. Don't ask me what my name means. I don't believe in that. Conversations will silently pull my strings and watch me come apart for you. Don't believe in that. Trouble speaking whenever you're around, and tell me what you wanna do. I don't believe.
Günaydın. Günlerden çarşamba. Birazdan hayatımda son defa, yani hayatımda son defa demeyeyim ama ODTÜ hayatım için son defa ders seçimi yapacağım. Aslında ders seçimi yapacağım da denemez tam olarak. Çünkü seçeceğim dersler belli ve seçmeli derslerimin hepsi bitti. Bu dönem ekstradan bir seçmeli ders almayı düşünmüyorum. Çünküsü yok. Aslında istesem Fransızcanın devam dersini alabilirim ama nedense bu dönem dersi alıp da bana yük olsun istemiyorum. Bilmiyorum işte, alasım gelmedi. O yüzden de hayatımda ilk defa, yani yine hayatımda demeyeyim ama üniversite hayatımda ilk defa çok kolay bir ders seçimi gerçekleştireceğim. Geçen dönem bile Fransızcayı alırken birazcık telaş yapmıştım. Çünkü her sene, her dönem hatta hep böyle bir telaş oluyor. Acaba o ders alabilecek miyim, bu dersi nasıl alacağım falan.
Birinci, ikinci sınıflarda yabancı dil dersi seçmelisi biraz sıkıntı oluyor. Daha sonra seçmeli sıkıntısı araya giriyor falan derken dördüncü sınıfta artık birazcık rahatlanıyor. Geçen dönem Fransızcayı kolay aldım ama yine de onda bile biraz telaş yapmıştım. Sabah erken uyanıp yürüyüş yaptım sahile kadar ve yaklaşık 7000 adım atmışımdır herhalde. 7705 adım atmışım. Gayet güzel. Bir saat falan yürüdüm galiba. Tempolu yürümeye çalıştım ama yine de bayağı uzun sürdü. Güneşin doğuşunu izledim. O da bana iyi geldi. Madem güneşin batışını izleyemiyorum burada, o zaman ben de doğuşunu izlerim. Dağların arkasından battığı için tam olarak izlenmiyor, öyle söyleyeyim burada. Kendimi iyi hissediyorum. Dün de çok keyifsizdim. Başım çok ağrıyordu. Biraz bacaklarım falan da ağrıyor. Bir önceki gün işlerimi halletmeye dışarı çıktığım için akşama bacaklarım fena halde ağrımaya başladı. İyice hamlamışız maalesef. Bu da Covid'in bir yan etkisi. Artık evde biraz tembelleşmeye alıştık maalesef. Bir de sabah hastaneye gittim. Küçük bir tahlil yaptırdık falan. O yüzden de bütün gün evde yatarak istediğim, sevdiğim filmleri, dizileri izleyerek geçirdim. Harry Potter izledim. Ben ne zaman keyifsizsem Harry Potter izliyorum. O beni kendime getiriyor ve mutlu ediyor. Hoşuma gidiyor. Özellikle son zamanlarda sürekli izliyorum. Bakalım gün nasıl devam edecek? Ufak planımız olabilir. Üşenmezsem dışarı çıkacağım ama üşenme ihtimalim de var. Bakacağız artık. Şu ders seçimini yapayım. Ondan sonra bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Aşırı açım. Üstümü değiştirdim. Kendime güzel bir kahve yaptım. Kahvemi içtikten sonra bir görüşmeye katılacağım. Görüşmeden sonra da saçlarımı kestirmeyi düşünüyorum. Üşenmeyip dışarı çıkacağım yani. Kesin kararlıyım.
Birkaç tane görüşme yapmam gerekiyordu. Neyse ki o işlerimi hallettim. Üstümü değiştirdim ve dışarı çıkıyorum. Üşenmedim. Yani artık çıkmam lazım. Hem bir arkadaşımla görüşeceğim hem de saçlarımı kestireceğim. Çünkü inanılmaz cansızlaştılar. Uçlarında kırıklar birikti. Bayağıdır kestirmiyorum. O yüzden birazcık yenilensin istiyorum. Uçlarından aldıracağım. Belki önüne böyle biraz şekil verebiliriz falan diye düşündüm. Bakalım. Bir de takıcıya uğrayabiliriz. Küpe almak istiyordum kendime falan. Öyle yani günlük işlerimi halledeceğim. Böyle üstümü giyinince bir kendimi iyi hissettim. Yani dışarı çıkmak için daha moda girdim. O yüzden iyi oldu. Biraz resmi giyinmiş gibi oldum. Gerçi çok da resmi değil. Bu arada gömleğim aşırı bol ve anneannemin ondan ödünç <laughs> almıştım bunu bana versene giyeyim diye. Çok güzel oldu bence. Böyle biraz vintage havası da var. Tatlı oldu. Şimdi dışarı çıkalım. Şu püsküllü saçlarımdan kurtulalım ve birazcık alışveriş yapalım istiyorum. Alışveriş dediğim de takı ama takı alışverişlerini her zaman çok sevmişimdir. Ve çıkabiliriz. Günlerdir yapılmayı bekleyen iki tane pantolonum vardı. Dışarı çıkmışken onları da bırakacağım terziye. Şu pantolonu hatırlıyor musunuz? Bir videomda bahsetmiştim aldım diye ve hala paçasını yaptırmadım. Çünkü çok da dışarı çıkmıyorum biliyorsunuz ki. Onun paçası yapılacak. Bunun da kenarında hafif bir yırtık vardı. Siyah bir mom jean. Bu ikisini yaptıracağım ve bu kış böyle en çok giyeceğim kıyafetlerdi ama maalesef giyemedim. Şimdi götüreyim bari dedim. Bir an önce yapılsın. Ve hazırız. Ay dolabımın içini gizleyeyim. <laughs> Çok dağınık alt taraf. Vallahi mis gibi. Bizim arabada böyle bunu koyacak bir yer yok. Terzi işlemi halledildi. Terziye uğrayıp pantolonlarımı bıraktım. Kuaföre uğradım ama maalesef doluydu. Yani gelin varmış bir tane, ben de o yüzden beklemek istemedim. Daha sonra takıcıya uğradım. Oradan da istediğim takıyı alamadım. Hiç güzel bir şey yoktu. Ben de bir arkadaşımla buluştum. Mehmet. <laughs>
Merhaba.
Mehmet benim en yakın arkadaşlarımdan birisi olur ama ayda yılda bir görüşüyoruz. <laughs> Öyle de bir gerçek var. Yani trip atma gibi değil de zaten şey değildim. Başım çok ağrıyordu. Çıkabilecek gibi değildim.
Güzel mi?
Kahvelerimizi aldık. Sahile gidiyoruz. Kahve içeceğiz. Dışarısı aşırı rüzgarlı. Dışarı çıkmayız değil mi? Arabada oturalım.
Oturursun. Sıkıntı yok.